Gate nokta i o ile beraber düzenlediğimiz hem yeni hem eski kullanıcıların katılabileceği iki farklı etkinliğimiz mevcut. Gelin detaylara beraber bakalım. Merhabalar arkadaşlar, Kripto Kurdu'na hoş geldiniz. Ben proje ekibinden Furkan. Giriş kısmında da bahsettiğim gibi size çok güzel iki farklı etkinlik getirdik. İlk görevimiz daha önce hiç Gate nokta i o hesabı olmayan kullanıcılar için. İkinci görevimiz de yine Gate nokta i o hesabı var ama bizim ref kodumuzla, yani bizim referansımızla kaydolmuş kişiler için geçerli. Aslında iki görevimiz de bizim referans kodumuzla kaydolan kişiler için geçerli. İlk görevi yeni açacakları için birazdan bunun üzerine değinip anlatacağım. İlk görev için açıklamalarda bulunan linkten Gate nokta i o'ya öncelikle bir kaydolmanız gerekiyor arkadaşlar. Bizim referansımızla kaydolan kişiler için bu kampanya geçerli arkadaşlar. Ardından buraya bir K Y C işlemini tamamlamanız gerekiyor. K Y C işlemi de biliyorsunuz kimlik doğrulama. Bunu da tamamladıktan sonra buraya bir para yatırmanız gerekiyor arkadaşlar. Minimum yüz U S D T yatırdığınızda bunun üç katı üç yüz U S D T vadeli işlem kuponu kazanıyorsunuz. Aynı zamanda da V I P iki bir aylık deneme kazanıyorsunuz arkadaşlar. beş yüz dolar yatırmaya üç, bunun üç katı yani bin beş yüz U S D T vadeli işlem kuponu, aynı zamanda V I P iki bir aylık deneme kazanıyorsunuz. Yani yapmanız gerekenler çok basit. Açıklamalardaki linkten kaydol, K Y C'ni tamamla, ardından buraya bir para yatırma işlemi yap. Burada dikkat etmeniz gereken birkaç nüans var arkadaşlar. Şimdi sizin buraya yatıracağınız para U S D T olması lazım. Yani Tether buraya yatıracaksınız. Bir diğer kısım ilk yatırdığınız tutar geçerli arkadaşlar. Mesela ben buraya iki yüz U S D T attım ve altı yüz dolarlık vadeli işlem kuponu kazanmış olacağım. Fakat ben daha sonrasında yeniden bir dört yüz dolarlık daha yatırım yaparsam ya da üç yüz dolarlık bir daha yatırım yaparsam bu ödüllere hak kazanamayacağım arkadaşlar. Benim yatırdığım buraya ilk bakiye önemli. Bu yüzden bunun bilincinde olarak para yatırma işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi örnek olması bakımından size nasıl hesap açılır bunu göstereceğim. Evet, açıklamalardaki linke tıkladığınızda sizi böyle bir sayfa karşılayacak. Eğer mobilden giriş yapacaksanız burada yine bir, e, Q R kodu var. Bunu okutarak telefonunuza Gate nokta i o'yu indirebilirsiniz. İndirdikten sonra ya da aşağıdaki linke tıkladıktan sonra açıklamalardaki sizi böyle bir sayfa karşılayacak. Burada referans kimliği kısmı otomatik olarak dolu bir şekilde geliyor. Eğer telefondan girerseniz şimdi ekranın altında da referans kodumuz çıkacak. Bu referans kodunu girip Gate nokta i o'ya hesap oluşturmanız gerekiyor. Hesabınızı oluşturduktan sonra böyle bir ekranla karşılaşacaksınız. Burada insan ikonuna tıklayıp, e, kişi ve kurum doğrulama kısmını seçiyorsunuz arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi burada benim K Y C işlemim başarılı. Sizde de K Y C işlemini tamamladıktan sonra böyle doğrulanmış ibaresini göreceksiniz. Adres doğrulamasını da yapabilirsiniz. Ardından buraya bir para yatırma işlemi yapmamız gerekiyor. Minimum yüz U S D T yatırarak buradaki para yatırma işlemini tamamlayabiliriz. Buraya gelip fon yönetimi diyorum. Fonlara genel bakışa geçiyorum. Bu kısımda yatırma seçeneğinden ya da burada yatırma seçeneğinden on-chain para yatırma kısmını kullanarak buraya bir para yatırmanız gerekiyor. Burada yatıracağınız para birimi U S D T olacak. Farklı birimde para yatırırsanız bu etkinlikte kabul olmuyor arkadaşlar. E, minimum yüz U S D T yatırarak, e, bu etkinliğe katılabilirsiniz. Ağ olarak istediğiniz ağda gönderebilirsiniz. Tron ya da Binance Smart Chain kullanırsanız daha kolay olacaktır sizin için. Mesela burada ben Tron adresini seçiyorum ve bana bir adres veriyor. Bunu kopyalıyorum. Şu an kullandığım borsalardan, e, buradaki hesabıma paramı U S D T'mi çekebilirim. Bu işlemi de yaptıktan sonra artık ben yüz U S D T yatırdıysam üç yüz U S D T, beş yüz U S D T yatırdıysam bin beş yüz U S D T vadeli işlem kuponu kazanacağım. Aynı zamanda bir aylık V I P iki kazanacağım. Ödülleriniz, e, etkinlik bitiminden hemen sonra size gönderilmeye başlanacaktır. Ama daha erken de gönderilebilir. Siz anlık olarak burayı takip edebilirsiniz. Burada kazandığınız kuponları web siteden girerseniz kuponlar bölümünde, mobilden girerseniz de ödül merkezi bölümünde görebilirsiniz. Ekstra olarak ödülünüz hesabınıza tanımlanana kadar yatırdığınız parayı Gate nokta i o'dan çekmeyin arkadaşlar. Ama içeride U S D T olarak yatırdınız, U S D T olarak tutmak zorunda değilsiniz. İçeride eğer farklı bir coin almak istiyorsanız da alıp satabilirsiniz. Tek kriter bu parayı Gate nokta i o'dan çıkarmayın. Bir diğer etkinliğimize geçelim. Diğer etkinliğimiz de yine daha önce kripto kurdu referansıyla kaydolmuş kişiler için burada belirtilen işlem hacimlerini yaparsanız, e, karşılığında görüldüğü gibi vadeli işlemler kuponu, aynı zamanda V I P, e, deneme bonusları kazanıyorsunuz. Burada elli bin dolar işlem hacmine yüz U S D T ve V I P iki deneme bir aylık. Bu artışınıza göre V I P seviyeleri de artış gösteriyor. Bu şekilde mesela bir milyon iki yüz bin dolarlık bir işlem hacmine ulaşırsanız iki bin dolarlık bir vadeli işlem kuponu, aynı zamanda V I P sekiz bir aylık denemesi kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Eğer Gate nokta i o'ya bizim referans kodumuzla kaydolup kaydolmadığınızı hatırlamıyorsanız yorumlara U I D'nizi yazarak bize iletebilirsiniz. Biz de bunu inceleyip size geri dönüş sağlayacağız arkadaşlar. Etkinliğimiz bu şekilde. Eğer sizin bir hesabınız varsa, e, annenize babanıza hesap açıp buradaki ödüllerden de faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Tabi burada kontrole takılan kullanıcılar bu ödüllerden faydalanamıyor. Nasıl oluyor bu kontrol? Ee, mesela çoklu hesap kullanımı gibi vesaire.
Eğer kendi akrabalarınıza hesap açacaksanız kendi mobil verilerinizi kullanarak e, hesap açmaya ve Gate nokta i o'ya o şekilde girmeye özen gösterin. Bu arada bu kampanya ilk beş yüz kişiyle sınırlı. Kazandığınız vadeli işlemler kuponunu tek seferde kullanmanız gerekiyor. Yani bir coin'de tek bir işlemde üç x kaldıracak kadar açabilirsiniz. Yani örne-, örnek vermek gerekirse, e, beş yüz U S D T yatırdınız. bin beş yüz U S D T vadeli işlem kuponu kazandınız diyelim. E, bunu maksimum üç x kaldıraçla açabiliyorsunuz. Yani dört bin beş yüz dolarlık bir pozisyon açıp bunu da maksimum bir hafta tutabiliyorsunuz. Eğer bir hafta sonunda siz işlemi kapatmazsanız bir hafta içerisinde otomatik olarak bu işlem de kapanıyor. Yani bu işlemde ettiğiniz karları çekip cebinize koyabilirsiniz arkadaşlar. Son olarak da size V I P seviyelerinden bahsedeyim. E, Gate nokta i o'daki V I P seviyeleri neden önemli? Ee, burada Gate nokta i o'da startuplar var arkadaşlar. Startuplarda da yeni listelenecek tokenların vesaire burada bir kampanyası oluyor. Buraya gelip bunlara katılarak bir allocation alım hakkı elde ediyorsunuz. Ee, tabii burada V I P seviyelerinizin de önemi çok fazla. V I P seviyesinin artmasına göre buradaki kazandığınız paylar da artıyor. Tabii bu V I P seviyelerin bir de, e, işlem ücretlerinde indirim oluyor. Normalde binde bir, e, işlem ücreti alınıyor. Yani siz bin dolarlık, e, işlem yaparsanız bunun bir iki doları fee yani işlem ücretine gidiyor. Ama V I P seviyeniz arttığında bu oranlar biraz daha düşüyor. Evet, benim şu anlık anlatacaklarım bu kadar. Ee, siz de çok kolay bir şekilde buraya gelip vadeli işlemler kuponlarınızı kazanabilirsiniz arkadaşlar. Gate nokta i o'ya kaydolup bu fırsatı da kaçırmayın derim. Çünkü farklı borsalar, e, size her zaman lazım olacak. Almak istediğiniz coinler, tokenlar, e, belki şu an hali hazırda bulunduğunuz borsalarda bulunmayabilir. Bu yüzden farklı borsalar kullanmak da sizin açınızdan faydalı olacaktır diyorum. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.